Plants vs. Zombies ama reklam çıktı. Plants vs. Zombies kule savunma oyunlarından en çok bilinen bir oyundur. Oyunda zombiler ve bitkiler de savunmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi savunmanız için 20 yöntem var. 20 tane yöntem var oyunda. Arkadaşlar, oyunda 20 yöntem var. Birinci hilemizi gösteriyorum arkadaşlar. Bu hileyi herkes biliyordur. Akşam moduyla ilgili bir hile. Burayı full bu mantarlarda dolduruyorsunuz. Burayı da full onlarda dolduruyorsunuz. Sonra bu mantarları 5 satır dolduruyorsunuz. Sonra her dalga dersin ama önüne patates koyuyorsunuz iki kat. Sonra zombiler hiç sizi yenemez. Bye bye.